On iki buçuk çok fazla, yedi buçuğa verirsen alayım.
Kurtarmaz be kardeşim.
Bak kızımı alıyorum, sen de işte biraz Şunu beğendik, sarı ver hadi.
Ya bunun sermayesi yedi buçuk liraya, olur mu be kardeşim ya? Peki peki sarayım.
Bana da sar. <laughs> E, yedi buçuktan ha.
Peki, oldu.
Benim de kızım var da.
Maşallah.
Ama seninki maşallah besili ha. Hadi sar onu. Anan gibi güzel oldun. Yakında çocuklar. Yakında her gün et yiyeceğiz.
Ne oluyor orada?
Kalemim düştü öğretmenim.
Ee, aman! Geliyorlar!
İmtihan kağıtlarının çoğu başarılı, evet.
Aynı netice olmuyor.
Fakat gene de neticeleri öğrenmemiz lazım.
Çalıştılar diye ben de bugün yazıya kaldım.
Sorsana baba, sorsana!
Ee, gördün ya, gittiler kızım.
Amma da tabansızsın be baba!
Çık lan eşşoğlu eşek!
Zordur Allah muhafaza.
Zor olan ne ki?
Böylesine bir kayınpeder sahibisi olabilmek.
Ya!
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 Gidip kendisiyle bir röportaj yapalım.
Yapalım.
Yapalım!
Yapalım.
Çok heyecanlı bir gün geçirdiğinizi sanıyoruz. Hislerinizi teker teker gazetemiz aracılığıyla duyurmak ister misiniz? Buyurun.
Nedir ulan bu?
Mikrofon.
Evet sevgili dostum, kayınpederinizin imtihanı dolayısıyla çok heyecanlı olmalısınız.
Defolun! Hepinizi geberteceğim! Siz de arkadaş mısınız ulan?
Kızma kardeşim, kızma! İddiaya girdim bu adamlarla.
Ben diyorum ki bizim Zemelli profesör bu imtihanı kazanır.
Ben de!
Ha!
Ben de diyorum ki eğer kazanırsa ben de eşek gibi, eşek gibi anıracağım.
Ey millet! Ümmeti Muhammed! Kazandım! Kazandım! Vallahi billahi kazandım! Kazandım ümmeti Muhammed! Kazandım!
Hadi başla bakalım. Başla ulan anırmaya! Eşşoğlu eşek!
Çok iyi. Bu hesaba göre her şey tamam Yusuf Efendi. Araba parası...
Elbise parası, her bir masrafımızın parası tamam.
Gözünüz aydın.
Sağ olun.
<laughs> Vallahi azizim, <laughs> tanımayacaktım Yusuf Efendi. Bu ne şıklık böyle!
Ee, artık günü geldi Ahmet Efendi. Hele şimdi bir tıraşımızı olalım. Her şey tamam olacak.
Giyinmişsin, süslenmişsin, nereye böyle?
Ne olacak, günü geldi artık, alıyoruz arabayı.
Deme be!
Aptal aptal suratıma bakacağına anneni gönder de istesin beni.
Oo, merhaba ablacığım.
Bu ne şıklık!
Nereye böyle?
Fıstık gibi maşallah.
Ahmet Efendi amca, babam nerede? Daha gelmedi mi?
Buradayım ya kızım, tanıyamadın mı?
Babam! Tanıyamadım vallahi, ne yakışıklı olmuşum!
Sana da benim gibi çektiren mi var?
Hey, kokuşmuş herifler! Dönün de bir babama bakın!
Görmüyor musunuz lan? Görmüyor musunuz? Giden Semiha lan, giden Semiha! Yanındaki yabancı adamı görmüyor musunuz? Ne olacak? Pezevenklik ruhunuza işlemiş be! Çek ulan elini kızdan!
Beni tanımadın mı oğlum?
Gözlerini iyi seçmiyor mu Selim Efendi kardeşim?
Affedersin Yusuf amca, bilirsin mahallemizin kızı bizim namusumuz sayılır. İşte ondan yani.
Orhan Bey geliyor müdür bey.
Efendim, efendim, şeref bahşettiniz beyefendiciğim, şeref bahşettiniz. Hoş geldiniz Orhan Beyciğim, şöyle buyurun efendim. Ha, buyurun.
Teşekkür ederim. Ödemelerim pazartesi, bugün cuma. Ofiste kalmasını doğru bulmadım.
Evet, evet. Ya.
Malum ya, dünyanın bin türlü hali var.
Ya, ya, ya. Hakkı haliniz var Orhan Beyciğim. Zaman o kadar kötü ki.
Tabii alınca göre efendim. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Çantanız, buyurun efendim.
Kağıtlarınız tamam, şöyle buyurun.
Hmm.
Efendim, şeref verdiniz.
Hoşça kalın.
Güle güle beyefendiciğim, güle güle, buyurun. Güle güle efendim.